Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Ve bugün Kütahya'dayız diyoruz. Yanımızda Aziz Bey var. Değerli faaliyetlerini almadan önce ben kısaca kendini tanımak istiyorum. Merhabalar Aziz Bey, nasılsınız?
Merhabalar, İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyiyiz, çok teşekkürler bizi burada konuk ettiğiniz için.
Sağ olun.
Kısaca sizleri tanıyalım.
İsmim Aziz. Elektrik, bobinaj, dalgıç pompa sektöründeyiz.
Ne kadar zamandır bu alanda faaliyetlerimizi gösteriyoruz?
Ya kendi işimiz bir, bir buçuk yıl falan oluyor. Daha öncesinden bir 9 yıl geçmişimiz var.
9 yıl.
Hı hı.
1,5 yıldır ama burada faaliyetlerimizi gösteriyoruz.
Tabii 1,5 yıldır burada.
Elektrik bobinaj nedir?
Yani elektrik bobinaj, elektrikli motorların yandığı zaman sarımları, rulman bakımları, bir de yeraltı kaynak sularının yeryüzüne çıkartılması. Yani bu konuda çalışıyoruz ablacığım.
Aslında bakıldığında mesela kuyu açmak istediğimizde bu yola mı başvuruyoruz?
Yok. Kuyuyu sondajcılar açıyor. Kuyu açıldıktan sonra pompayla suyun yeryüzüne çekilmesi.
Hı hı. Teknik olarak bahsedelim biraz. Teknik olarak nasıl bir iş yapıyoruz biz?
Ya teknik olarak bu motorların satış bayiliği var, servislerimiz var. Gerekiyor arızalarımız oluyor. Ondan sonra çiftçiler olarak tarımsal sulamada daha fazla faaliyet gösteriyor. Yani GSM kontrolüyle mesela hiç tarlaya gitmeden evinden veya herhangi bir yerden açıp kapatabiliyor. Yani bu şekilde.
Özellikle ürünlerimiz sıfır mı, ikinci el olarak da satılım oluyor mu?
İkinci el satışımız yok. İkinci elde tamirimiz var sattığımız ürünlerde.
Hı hı.
Genelde sıfır satışımız oluyor.
Özellikle müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli.
Evet.
Ürünlerimiz garantili mi?
Ürünlerimiz garantili. 2 yıl garantisi var. Garantisi yerinde servis. Yani buraya getirmesine gerek yok. Yani zaten kuyunun içinde olan pompalarda vinçle kendimiz gidip bakım şeyini yapıyoruz ablacığım.
Her türlü takibini sağlıyoruz.
Ücretsiz. Tabii.
2 yıl boyunca ücretsiz, diğerleri sonradan ücretliye mi dahil oluyor?
Ya devamlı müşterimizde 2 yıl değil aslında bakarsanız, yani hep garanti veriyoruz. Zaten sattığımız ürünler orijinal. Yani yerli malı veya Alman satıyoruz. Takibini yani direkt bilgisayardan veya telefondan da yapabiliyor. Kendisi de biz de. Yani arıza olduğu zaman gitmeden de yapabiliyoruz onu.
Bir şey sormak istiyorum özellikle.
Hı hı.
Yerli malı ve Alman olarak iki çeşidimizin olduğunu söyleyeyim.
Evet.
Farkları neler?
Yani farkları neler? Alman teknolojisi biraz daha makine ve CNC olarak kaliteli. Yani yerli malı da aslında ona yakın ama biraz daha maliyet düşük olduğu için bazen tercih edilebiliyor.
Şu an özellikle talep konusunda hangisi daha hızlı gidiyor?
Yerli malı. Yerli malı hem maliyet konusundan biraz daha çiftçimiz yerli malı tercih ediyorlar.
Yerli malı. Ürünleri nasıl kuruyoruz?
Yani ürünleri vinç yardımıyla kuruyoruz. Yani müşterilere tavsiye ettiğimiz zaten panolarını kendimiz yapıyoruz. Panolarında GSM kontrolü kullanması yani bizim için daha iyi oluyor. Herhangi bir arızada oraya gitmeden yani müdahale edebiliyoruz.
Yazılım dediğimiz olay nasıl gerçekleşiyor?
Ya yazılım dediğimiz olay PLC ile yüklüyoruz onu panoya.
Hı hı.
Yani zaten bir rölesi var.
Direkt yani 5 tane telefondan komut edebiliyor. Yani birisi biz olduğumuz zaman 4 tane de çiftçimizin kendi istediği telefonlardan yani 4 ayrı kişi komut edebiliyor.
Ya her noktada aslında kontrol sağlayabiliyoruz bu noktada.
Yani Türkiye'nin diğer ucundan buradaki tarlasını sulayabiliyor.
Harika. Özellikle evet biz Kütahya'da hizmetlerimizi veriyoruz ama çevre ilçelere ve illere de gönderimlerimiz var mı?
Hı hı. Ya çevre ilçelerin zaten çoğu bizle çalışıyor. Çevre illerde de yani Eskişehir ta Adana'ya kadar satışımız oluyor.
Ahmet Bey, biraz da sizi tanıyalım.
Ben Ahmet Sefa Karaca, 10 yıldır bu işi yapıyorum. Arkadaşımla beraber birlikte faaliyetleri gösteriyoruz ablacığım.
Faaliyetlerimizi dinleyelim biraz da sizden.
Faaliyetlerimiz hidrofor tarzı, şebekenin yetersiz geldiği yerlerde <clears throat> hidrofor yardımıyla binaya konforlu bir su kullanımı sağlıyoruz abla. Motor sarımı olsun, yani tarımsal sanayi olaraktan, yani bu şekilde hizmet ediyoruz ortamla birlikte.
Harika. Tabii biz biraz önce Aziz Bey'den de aldık bilgileri. Şimdi sizden de aldık. Müşterilerimiz, izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Facebook'ta BAŞ-KAR BOBİNAJ kullanıcı adıyla bize ulaşılabilirler ve ayrıca Google'da ismimizi arattıklarında ulaşabilirler. İletişim adresimiz orada mevcut.
Bu kullanıcı adıyla bize çok rahat ulaşabilirler.
Tabii.
İzleyenlerimiz, müşterilerimiz diyelim. Programı kapatmadan önce sizden güzel de bir mesaj alalım izleyenlerimiz için.
Tüm çiftçilerimizi bekleriz inşallah.
İnşallah diyelim.
İnşallah abla.
Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.